Belediye lan belediyeyi.
Ama diğer taraf kamera var. Sadece şu, şu anlamı görüyorum.
Kamera var mı abi, güvenlik kamerası?
Nasıl oldu abi, anlatır mısın?
Akşam on bir on iki gibi ben namazı kıldıktan sonra bir ses duydum.
Evet. Evet.
Hafifçe.
Evet.
O anda komşulara haber verdik.
Evet.
Ne ara böyle ses geliyordu.
Evet.
İndik baktık kolonda biraz e, patlama olmuş.
Evet.
Patlama olduktan sonra e, çoluğuma çocuğuma dedim hadi biraz aşağı inelim, eşyaları, önemli eşyalarımızı alalım. Ondan sonra komşular dedim, onlar da tark gittiler Arnavutköy'e.
Akşam boşaltıldı, doğru mu?
Akşam boşaltıldı, sabah ben eşyamı almaya çıkıyordum.
Evet.
Ses duyunca hanıma dedim e, ses geliyor kaçalım.
Kaçalım.
O anda ben kameraya çıktım önden yıkılırken.
Evet.
Kimse olmasın diye, geçmesin diye o anda bina yıkıldı.
Yani tamamen boştu değil mi?
Tamamen boş.
Yaralı var mı?
Yok.
Selim nerede Selim? Ağlıyor zaten. Olabilir, ne olursa.